Beni beğeniyor musun? Sence bu almış olduğum gömlek güzel mi? Bana yakışıyor mu? Sence bugün nasılım? Peki bu kararı almam sence doğru mu? Hayatta hepimiz bir başkasından onay beklemişizdir. Bu bazen ailemizden, bazen arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan, bazen bir öğretmenimizden, bazen de değer verdiğimiz başka insanlardan mutlaka bir dönem onay beklemişizdir. Peki neden onay bekliyoruz? Neden bir başkasının fikrine bu kadar ihtiyaç duyuyoruz? Peki neden büyük kararlar vermeden önce bir başkasının onayına sunuyoruz? Peki onay bağımlılığından nasıl kurtulacaksınız? İnsanlar sosyal varlıklardır. Toplum içerisinde yaşayan insan devamlı kendisini beğendirmek, kendisini ispatlamak ister ve öne çıkmak, görünmek ister. Dolayısıyla bir başkasının onayı, bir başkasının fikri daima onun için önemlidir. Bazı zamanlarda bunu aşağılık kompleksine de yoğurabiliriz aslında. Devamlı başkalarından medet ummak, yalnız kalmamak için başkalarıyla devamlı uyum içerisinde yaşamak aslında burada insanın çocukluktan itibaren baskılanmış olmasını, sevilmemiş, saygı görmemiş ve kabul görmemiş olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla burada kişinin çocukluğuna indiğimizde ailesi tarafından görülmediğini, görmezden gelindiğini anlayabiliriz. Dolayısıyla Maslow hiyerarşisinde olduğu gibi fiziksel ihtiyaçlarımızın dışında, besleme, barınma gibi ihtiyaçlarımızın dışında, sevgi ve aidiyet ihtiyaçlarımızın dışında bir de saygı görme, kabul görme gelir. Dolayısıyla insan burada saygı görmediğinde, kabul görmediğinde, bir başkası tarafından alkışlanmadığında, tasdiklenmediğinde kendini içsel dünyasında yalnız hisseder, başarısız hisseder. Dolayısıyla buradaki yalnızlık, buradaki başarısızlık her ne kadar gerçek hayatta böyle olmasa da kişinin kendi içsel dünyasında yalnızlık ve başarısızlık olarak adlandırılır. Birey kendi benliğinin farkında değilse ve karakterini buna göre oturtmamışsa devamlı bir başkasından medet umar. Kendini onaylatma fikri de buradan gelir. Yalnız kalmamak, çocukluk itibariyle yaşamış olduğu psikolojik problemleri, travmaları atlatması için başkalarından sevgi ve saygı ihtiyacını karşılamak ister. Türk toplum yapısına ait nüshalara baktığımızda ve geleneksel aile yapısına baktığımızda el alem ne der diye yaşandığı için insanlar da buna çocukluktan itibaren maruz kaldığı için devamlı bir başkasından onay alma hali yaşanır. İnsanlar kendi özgür iradeleriyle yaşayabilmeleri için öncelikle bu sorunların nereden tetiklendiğini, nasıl ortaya çıktığını anlamaları gerekiyor. Mesela hangi konuda onay bekliyorsunuz ve hangi konuda eleştirildiğinizde canınız sıkılıyor?
Hangi konuda eleştirilmek istemiyorsunuz? İşte bu soruların arkasında yatan cevaplar bizleri aslında özgürleştirmeye götürecek anahtar cümlelerdir. Evet, soruyorum sizlere. Hangi konuda eleştirilmekten hoşlanmıyorsunuz? Hangi konuda karar alırken zorlanıyorsunuz? Hangi büyük kararlarınızda, hangi düşüncelerinizde bir başkasının onayını bekliyorsunuz? Örneğin alışveriş seçimlerinizde mi? Hayatınıza alacağınız eşinizle ilgili kararları mı? Konu tam olarak nedir? Sizin düşüncenize göre, sizin yaşantınıza göre aşamadığınız, başkaları tarafından eleştirilmekten korktuğunuz şey nedir? Eğer bu sorunun cevabını verebiliyorsanız sorunu çözmek için bir adım daha yaklaşmışsınız demektir. Peki sizi hiç eleştirmeyen, hiç zorbalamayan, hiçbir şekilde yargılamayan, suçlamayan insanlar etrafınızda olsaydı ne yapardınız? Nasıl düşünürdünüz? Nasıl yaşardınız? Durumu nasıl idare ederdiniz? Onaylanma arzusuyla yanıp tutuşmazdınız değil mi? Yani kimseye bir şey ispat etmek zorunda hissetmezdiniz kendinizi, öyle değil mi? Bir dakikalığına bu gerçeği düşündüğünüzde etrafınızdaki insanları hayal edin. Ve etrafınızdaki insanlardan kimler sizi sürekli zorbalıyor? Kimler sizi sürekli suçluyor, eleştiriyor, yargılıyor? Kimler? İşte onları yavaş yavaş hayatınızdan çıkarmaya başlayın. Ya da onlara hayır demesini öğrenin. Bakın burada en önemli şeylerden bir tanesi, sizi birey yapacak olan şeylerden bir tanesi hayır demektir. Başka insanlara hayır dediğinizde, hayır demeyi öğrendiğinizde kendi kişisel gelişiminizi arttırmaya başlamışsınız demektir. Kendi özgür iradenizle kararlar almaya ve kararlar vermeye başlamışsınızdır demektir. Dolayısıyla bence bizim en büyük problemlerimizden bir tanesi de kimseye hayır diyemiyor oluşumuzdur. Peki bunların dışında neden mükemmel olmak istiyoruz? Neden herkese ve her şeye karşı mükemmel olmaya çalışıyoruz? Hiçbir şekilde mükemmel olamayacağımız halde, hiç kimsenin dört dörtlük olmadığını bildiğimiz halde neden hala kendimizi en üst perdeye, en iyi şekilde yansıtmaya ve oraya taşımaya çalışıyoruz? Neden başkalarından sıyrılmaya, başkalarından daha çok çalışmaya, daha çok strese girmeye ve daha çok panik halinde yaşamaya çalışıyoruz? Neden kendimizi yoruyoruz, zorbalıyoruz, hep imkansızı istiyoruz? Neden? Devamlı başkalarıyla yarış halinde olmaya ne gerek var? Biraz sakinleşmemiz gerekiyor değil mi? Biraz böyle kendi kabuğumuza çekilmeli, hayatı daha eğlenceli hale getirmeli ve bazı şeyleri biraz daha yavaş yaşamaya başlamalıyız. Öyle değil mi? Acele ettiğimiz, hızla karar verdiğimiz, başkalarının onayına sunduğumuz hiçbir şey Aslında bizim hikayemizi yansıtmıyor, bizim karakterimizi yansıtmıyor. Dolayısıyla kendi benliğinden uzaklaşmış, başkalarının ipiyle kuyuya inen, başkalarının kuklası olmuş bir insan olarak özgürlüğü nerede arayacağız? Özgürlükten nasıl bahsedeceğiz? Kendi hikayemizden, kendi özgür irademizden nasıl konuşacağız? Bence konuşamayacağız. Ya da konuştuğumuz şey özgür irademiz olmayacak, başkasının özgür iradesi olacak. Çünkü hayatı taklit halinde, figüran halinde yaşadığımız süre boyunca maalesef kendi hikayelerimize, kendi yaşamımıza uzak kalacağız. Dolayısıyla iç sesimize yabancılaşacağız. Benim bu noktada devamlı kendime hatırlattığım bir cümle var. İnsan yeryüzünde çapı kadar yer kaplar. Evet, çapınız kadar yer kaplıyorsunuz hayatta. Eğer yaşadığınız hayat bir başkasının taklidi ise onun çapı kadar yer kaplıyorsunuz. Kendi çapsızlığınızla hayatınıza devam ediyorsunuz. Devamlı görünür olmak neden? Devamlı neden başkaları bizi fark etsin diye uğraşıyoruz? Bu sosyal medyayla daha belirgin hale gelmeye başladı, farkındayım. İnsanlar sosyal medya sayesinde daha fazla görünür olmak, daha fazla beğenilmek, daha fazla insanın onun hakkında olumlu şeyler söylemesi ya da başka insanların devamlı onun fikirlerini onaması gibi komplekslere girmeye başladık. Aslında bu noktada yine çocukluğumuza indiğimizde ebeveynlerimizin bizi ne kadar da yalnız bıraktığını, ne kadar da onaylamadığını, ne kadar da şefkatten, merhametten, sevgiden ve saygıdan uzak kıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu travmalarımızın üzerine gitmeli ve yaşantımızın içerisinde kendi yaralarımıza çare olmayı öğrenmeliyiz. Ruhumuzu ve yaralarımızı iyileştirmek için bir başkasının nasihatine, sevgisine ya da saygısına ihtiyacımız yok. Asıl kendimize saygılı davrandığımızda, öz şefkatimizi kendimizden esirgemediğimizde bazı yaraların ve bazı travmaların kendiliğinden iyileştiğini göreceğiz. Sonuç olarak kendimize güvendiğimizde, inandığımızda, kendimizle barışık yaşadığımızda, öz şefkatimizi kendimizden uzak kılmadığımızda ve iç dünyamıza dönük yaşadığımızda her şeyin kendiliğinden iyileştiğini ve düzeldiğini göreceğiz. Kendi değerlerine sadık yaşayan insan travmalarını ve problemlerini yavaş yavaş çözecektir. Dış dünyadan bir onay beklemeyecek ve kendi gerçekliği içerisinde hayatını dizginleştirecektir. Bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar sevgili dostlar. YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve videolarımızı arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.